Üç tane tavsiyem olacak. Birincisi sürekli ve istikrarlı mükemmel iş sonuçları. İş hayatında başarı neticelerle ölçülüyor. Dolayısıyla ortaya mükemmel neticeler koymanız ve verdiğiniz sözü tutmanız çok önemli. Bu birincisi. İkinci olarak davranış seti diyebilirim. İnsan odaklı olmak, insana yakın olmak ve bu amaçla sahada çok zaman geçirmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Empati, dinleme yeteneği, liderlik yetkinlikleri, bunlar çok önemli özellikler bir yöneticide olması, liderde olması gereken. Ve son olarak da kişisel ve sürekli gelişimden bahsetmek istiyorum. Yeni yetkinlikler elde etmek ve bu yetkinlikleri işimizi geliştirmek için kullanmak çok önemli. Özetle şöyle söyleyebilirim. Mükemmel iş neticeleri bir şirkette kalmak için asgari şart ama ilerlemek istiyorsanız o zaman doğru davranış setiyle ve sürekli kendinizi geliştirerek hareket etmeniz gerekecek.